Bizim kerzeler aynı tuvalete girdiler abi. Bir, ciddi ciddi aynı tuvalet. Bak dur bir bak. Bak şurası abi. Şu var ya şu gelin kızlar tuvaleti. Şurası da erkekler tuvaleti. Abi. Gel.
Şurada alt katta da şeyler var.
Ha bak kızlar var. Erkekleri çekiyoruz. Aynı tuvalete girdiler. Bak çıkıyorlar. Kaçıyorlar. Evet.
Saçma sapan işte böyle çocuklar var kompany kafede.
Abi Max çocuğun iniş. Kırık sandalye.
Şurada kırdıkları sandalye önce.
Abi bak kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Aha beyazlı beyazlı beyazlı. Beyazlı. Nereye gidiyorsun? Orada orada orada. Abi bu kadar da şey olmaz yani, kırılmaz en azından.
<laughs>